Abdurrahmangazi İmam Hatip Ortaokulu on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı programına hoş geldiniz. Atatürk'üm Ardahan'dan doğan güneşte Mustafa Kemal doğarsın. Edirne'de, Tunca'da, Meriç'te sen Mustafa Kemal varsın. Bütün vatan Mustafa Kemal ve sen bütün vatansın. Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı. Yıllar yıllar sonra olsa da bugün Mustafa Kemal atıyor nabızlarımız. Yine onun hürriyeti damarlarımızda ve onun istiklali yaşadığımız. Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir düşünceden uygulamaya geçişin hareket noktası. Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir dirilişin başlangıç noktası. Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir Mustafa Kemal'in Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının iki bin yirmi bir yılına ulaşması. Şimdi sizlere duygularımı bir şiirle anlatmak isterim. Ardından Gençlik Marşı'nı dinliyoruz. Lütfen sizler de evlerinizden bize eşlik ediniz. En uğurlu bir gündür on dokuz Mayıs bana. İstiklalin güneşi bugün doğdu vatana. Kurtuluşun müjdesi bugün Samsun'dan geldi. Milletimin gür sesi önce buradan yükseldi. Kahraman bir milletin bugündür uyanışı, hürriyet ateşinin bugün başlar yanışı. Bugün gizli kılıçlar çekilmişti kınından, uyuyan korkunç aslan fırladı yatağından.
Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar, güzel kuşlar, Yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Çıktık açık alınla, on yılda her savaştan, on yılda on beş milyon genç yarattık her yaştan. Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan, demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Türküz Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri. Türküz Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri. Bir hızla kötülüğü gerili boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız. Türküz bütün başlardan, üstün olan başlarız. Tarihten önce vardık, tarihten sonra varız. Tarihten önce vardık, tarihten sonra varız. Türküz Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri. Türküz Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.